Merhaba arkadaşlar. Haritalı sorular serimizde 8.siyle devam ediyoruz. Bir harita verilmiş. Bu haritamızda Antalya, Şanlıurfa aynı enlemde, Antalya Adapazarı aynı boylamda ve İzmir en batıdaki merkez olarak dikkate alınmış. Buna göre hangisine ulaşılamaz diyor. Tan ve grup vaktinin izlenme süresi en uzun İzmir'de demiş. Tan doğuş, grup ise batış vaktini ifade ediyordu. Bunları biz çizgisel hız ile açıklıyorduk. Çizgisel hız azaldıkça bunların izlenme süresi artıyordu. Ki çizgisel hızın azalması gerekir ki bunları daha uzun süre izleyebilelim. O yüzden kuzeye doğru gittiğimde çizgisel hız azaldığı için Türkiye'de en uzun süreyle izleyeceğim yer Adapazarı olacaktır. İzmir dediği için yanlış ki ulaşılamaz dediği için doğru cevabı bulduk. İzmir'in yerel saati en geri ki en batıda olduğu için. Adapazarı ve Antalya'da güneş 21 Mart'ta aynı anda doğar aynı anda batar. Çünkü aynı boylamda ekinoks tarihlerinde bu durum gerçekleşiyordu. Sadece iki tarihte, çünkü gece gündüzün eşit olması gerekiyordu. Gece gündüz süre farkı en fazla Adapazarı çünkü en kuzeyde, kutuplara daha yakın. Antalya ve Şanlıurfa'da gece gündüz süre farkları eşit çünkü aynı enlemdeler. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı oldu. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuza geldik. Haritada bazı şehirler gösterilmiş. Bu şehirlerle ilgili olarak 21 Aralık'ta en kısa gece süresi yaşanır demiş. 21 Aralık'ta kuzeye doğru gidildikçe gece süresi uzamaktadır. Ki gece süresi uzadığı halde tabii gündüz süresinde bir kısalma meydana gelecektir. Güneye doğru ise tam tersi gece süresi kısalır. En kısa dediği için en güneydeki yeri alacağız. O zaman doğru cevabımız Antalya olmakta diyebiliriz. Evet, diğer sorumuzda haritada yine numaralarla gösterilen oklar yönünde gidildiğinde sıcaklık koşullarının değişim nedeni doğru olarak verilmiştir. Şimdi bir numarada kıyı boyunca gidiyoruz ve güneye yaklaşıyoruz. Güneye yaklaştıkça sıcaklığın özellikle artma yönünde bir eğilim izlediğini ve bunun da enleme bağlı olduğunu söyleyebiliriz. Diğer iki numaralı ok yönü ise baktığımızda doğuya doğru gidiyor ki burada yükseltinin artmasına bağlı olarak sıcaklıkta azalma meydana gelecektir. Öyle bir değişim söz konusu. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı oldu. Evet, dördüncü sorumuzda arkadaşlar yine coğrafi koordinatları verilen şehirler var. Bunlara ait bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Artvin'de çizgisel hız en az çünkü en kuzeyde. Bu doğru. 21 Mart'ta şehirlerin tümünde gece gündüz süresi tabi eşit. 12 saat gece 12 saat gündüz yaşanıyor. Aydın illere Balıkesir'in Aynı boylamda olduğunu görüyoruz. Yerel saatleri aynı oluyor yıl boyunca. Aydın ile Siirt'in çizgisel hızları eşit demiş. Aydın'la Siirt aynı enlemde. Aynı enlemde çizgisel hızlar eşit olur. Artvin ve Siirt'te cisimlerin gölge boyları eşit demiş. Bu mümkün olamaz çünkü biri daha güneyde, biri daha kuzeyde. Ki Siirt'te daha kısayken kuzeye doğru, tarih ne olursa olsun yine Türkiye'de kuzeye doğru yatay düzlemde gölge boyunun uzadığını görüyoruz. Eşit olma ihtimali için aynı enlemde olması gerekirdi. Bunlar aynı boylamda olduğu için doğru cevabımız E şıkkı oldu. Evet, 5. sorumuzda arkadaşlar haritada koordinatları verilen bazı noktalar var. Yengeç dönenlesi ile başlangıç meridyenin kesiştiği noktaya sırasıyla en yakın ve en uzak. Şimdi bir, başlangıç meridyeni çiziyoruz. Türkiye'nin batısında bulunuyor. İki, yengeç dönenlesini çiziyoruz. Türkiye'nin güneyinde bulunuyor. Bunların kesişim noktasını dikkate aldığımda buraya en yakın olan merkez 2 numara, buraya en uzak olan merkez 3 numara olacaktır. O yüzden doğru cevabımız 2 ve 3, yani C şıkkı olarak dikkate alınmaktadır. Altıncı sorumuzda yine iki tane merkez verilmiş. Biri B merkezi, diğeri A merkezi. B merkezi güneyde, A merkezi ise buna göre kuzeyde. Buna göre 21 Aralık konumu itibariyle karşılaştırmaları dikkate alınırsa hangisi yanlış olacak? B noktasından A noktasına gidince gece süresi uzar. 21 Aralık'ta kuzeye doğru gece süresinde bir artış olduğunu biliyoruz. B'deki 1 metrelik bir çubuğun öğle vaktindeki gölgesi A noktasındaki 1 metrelik çubuğun gölgesinden daha kısa olacaktır ki tarih ne olursa olsun güneyde daha dik geldiği için güneş ışınları daha kısa gölge boyu ölçülür. A ve B noktaları güneşin en geç doğup en erken battığı günü yaşamaktadır ki 21 Aralık'ta gece süresi daha uzun, gündüz süresi kısa. Gündüz süresi kısa olursa ne oluyor? Daha geç doğuyor, daha erken batıyor. Çünkü o aralık daha da kısalmış oldu gündüz süresi bakımından. Bu da doğru. A ve B noktalarına güneş aynı zamanda doğup aynı zamanda batmıştır. Bunun gerçekleşmesi için arkadaşlar 21 Aralık değil 21 Mart ya da 23 Eylül tarihleri, yani ekinoks tarihlerinin olması gerekiyor. Tarihte 21 Aralık olduğu için bunun olması mümkün değil. Çünkü gece gündüz eşitliği söz konusu değil. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı oldu. B noktasından A noktasına gidildikçe yer çekimi artar ki Türkiye'de kuzeye doğru yer çekiminde bir artış görüyoruz. Bunun da doğru olduğunu ifade etmek mümkün. Evet, diğer sorumuzda arkadaşlar harita verilmiş ve kıyı tipleri eşleştirilmiş. Bir numara fiyort demiş ki Türkiye'de fiyort tipi kıyılar zaten görülmüyor. Bir de boyuna kıyı tipini görüyoruz. Bunun yanında 2 ki İzmir kısmı verilmiş enine kıyı tipi. 3 Riya kıyı tipi, Menteşe kıyılarında yine Riya kıyı tipi görülüyor. 4 Finike Kaş kıyıları, özellikle Dalmaçya kıyı tipi görülüyor. 5 de yine boyuna kıyı tipinin görüldüğünü söyleyebiliriz. Tabi Türkiye'de fiyort, skyr tipi kıyılar özellikle matematik konumdan dolayı görülmüyor arkadaşlar. Bunu unutmamak gerekiyor. Doğru cevabımız A şıkkı oldu. Evet arkadaşlar, diğer sorumuzda Heyelan olayları yağış miktarının, kar erimelerinin, arazi eğiminin fazla olduğu yerlerde yaygındır. Buna göre haritada verilen numaralarla verilen yerlerin hangisinde heyelan olaylarının daha az görülmesi beklenir? Bir, yağış miktarı az olacak. Kar erimeleri tabii kar yağış çok fazla olmayacak. Arazi eğimi az olacak. Verilen soruda daha az dediği için. Buna bağlı olarak da bir Şanlıurfa ve çevresi daha düz bir arazi. Çok fazla kar yağışı görmüyoruz. Yağış miktarı da daha az. Türkiye'nin az yağış alan yerlerinden birisi. O yüzden direkt doğru cevabımız A şıkkı oldu. Bunun yanında en çok olan yerler arasında Doğu Karadeniz var. Yine baktığımızda Tunceli, Bitlis gibi alanlarda, Bingöl gibi alanlarda bu eğimin fazla olduğu alanlar arasında sayılabilir. 2 Sivas çevresi. Yine 3'te baktığımızda özellikle biraz daha kuzeye doğru Eskişehir kısmı ya da Batı Karadeniz'e doğru bir geçiş söz konusu. Ama bir numaralı olan hem düz hem yağış miktarı oldukça az hem kar yağışını çok fazla görmüyoruz. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı oldu. Peki diğer sorumuzda arkadaşlar yine haritada <clears throat> bazı numaralarla verilen göllerimiz var. Hangisinin oluşumunda tektonik olaylar ve doğal setleşme ile ilgili bir durum söz konusu? Şimdi volkanik tabii ki baktığımızda volkanik göller. Bunun yanında baktığımızda tektonik göller. Yine Türkiye'de görülen göller arasında karstik göller. Önemli yerli kaya göllerini tabii oluşturuyor. Bunun yanında doğal setleşme dediği heyelan set, alüvyal set, kıyı set, volkanik set gibi göllerimiz mevcut. İznik Gölü tektonik oluşumlu ama setleşmeyle değil direkt yerli kaya gölü olarak dikkate alıyoruz. Tuz Gölü tektonik oluşumlu bir göl. Yine bunun oluşumunda setleşme durumu söz konusu değil. Eğirdir ilk başta tektonik daha sonra karstik oluşumlu, karma oluşumlu bir göl diyoruz. Beyşehir yine aynı şekilde bir özellik gösteriyor. Tektonik ilksel oluşumu. Van Gölü ise oluşumunda ilk başta arkadaşlar lavların özellikle bir akarsuyun önünü kapatması sonucu, yani volkanik ya da lav set gölü adı altında geçiyor burası. Nemrut'dan çıkan lavlar bir akarsuyun önünü kapatıyor ve burada Van Gölü oluşmaya başlıyor. Aynı zamanda tektonik oluşumlu bir göl ki oluşumunda karma oluşum söz konusu. O yüzden doğru cevabımızın C şıkkı olduğunu söylemek mümkündür. Evet, diğer sorumuzda arkadaşlar 45 Doğu meridyeninde yer alan Iğdır'da güneş ki Iğdır kısmında güneşin konumu verilmiş. Saat tam 12 olarak dikkate alınıyor tepe noktasında. Buna göre bu konumda yer alırken Iğdır 26 Doğu meridyenindeki Edirne'de hangi konumda olur? Şimdi burayı arkadaşlar doğu batı kısmında düşünmüyoruz. Şunu yapıyoruz. 6, 12, 18 saatlerini yazıyoruz. Buna göre Edirne 45 Doğu meridyenindeki Iğdır'a göre daha batıda. O zaman saat daha geri olacak. Demek ki 12'den öncesini dikkate alacağız. Birinci olarak uyguladığımız yöntem bu.
12 dedik Iğdır için. Edirne daha batıda olduğu için daha geride olacak ki şeklimizde sağ tarafta olmalı. Sol tarafta olanları ve eşit olanları, yani aynı boylamda olmadığına göre yine 12 olan şıkkı eliyoruz. Bunları eledikten sonra D ve E şıkları kaldı. Türkiye'nin doğusu ile batısı arasında tabii en fazla 76 dakikalık bir fark var. Burada da yaklaşık olarak baktığımızda özellikle 1 saat 24 dakika gibi ya da 1 saat özellikle 16 dakika gibi bir farklılık söz konusu. Ki buna göre aradaki fark çok fazla olmayacak. Yani E şıkkı olamaz çünkü bu şeklin genelde 21 Mart ve 23 Eylül'de verilir. Tamamı 12 saattir. 6 saat 6 saat şeklinde bölebilirim. Şu şekilde 3 saat 3 saat şeklinde bölebilirim ki burada yaklaşık 5 saatlik bir fark var. Ki oradaki farkı 1 saat 16 dakika olarak almıştım. Burada ise yaklaşık olarak 1 saatlik bir farkın olduğunu görüyorum. O zaman doğru cevap D şıkkı olacak. Çünkü Türkiye'nin doğusu ile batısı arasında çok büyük bir fark yok. E şıkkını alsaydım Türkiye'nin dışında bir yere çıkmış oluyordum. O yüzden E şıkkını da eledim. D şıkkı doğru cevabım oldu. Evet, bir soru çözümünün daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahakine görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.